Geliyor, geliyor, geliyor. Me, me. Bu bir koyun. Başka hangi hayvan var bakalım mı? <gasps> Aa. Oo. Yine ne var orada?
Alala.
<laughs> Hadi içine oyuncakları koyalım.
Sepetin içine doldursun.
Bak nasıl koyacağız?
Hayvanları koyalım mı sepete? Evet.
Seda.
Evet, koy bakalım. Aferin sana.
Gülümse.
Buna bir tane öpücük gönderir misin buraya Alara?
Alara böyle yapar mısın? Böyle yap. Böyle yap. Alara.
Hadi. Alara böyle yap.
Hadi öpücük ver.
Buna.
Böyle yap Alara'cığım böyle.
Hadi.
Kapatı.
Beni kırma, açtı.
Aferin.
Aferin ya, aferin. Evet. Meyveleri de atalım mı içine?
Beynimiz düzgün çalışabilmek için uyarıma ihtiyaç duyar. Bu uyarımlar sesler, kokular, hareketler ve hislerdir. Bedenimizdeki en güçlü duyu organı kulaktır. Beyne ulaşan duyu mesajlarının %80'den fazlasının işlenmesi sorumluluğu da bu karmaşık organımızın omuzlarındadır. Kulak dinlememizi sağlayan karmaşık bir organdır. Bu nedenle dikkat gerektirir. Tomatis de dinleme potansiyelimizin tamamını açığa çıkarmamızı sağlar. Tomatis metodu dinletilen müzikte ve insan sesinde ses zıtlıklarının oluşturulmasına dayalı benzersiz bir tekniktir. Tekniğin amacı beyinde doğal yollarla şaşırma etkisi ve dolayısıyla etkin bir uyarı oluşturmaktadır. Sistem tarafından işlenen insan sesi ve müzikler hem havadan hem kemikten ses iletimi yapan kulaklık takımı aracılığıyla danışana iletilir. Tomatis metodu, otizm, dikkat, ses üretimi ve dil, öğrenme güçlükleri, duyu motor bozuklukları, duygu durum bozuklukları, psikolojik rahatsızlıklar, davranış problemleri, dil konuşma bozuklukları ve sınavlara hazırlıklarda yabancı dil edinimi, ses eğitim ve enstrüman kullanımı gibi birçok akademik çalışmaları da destekler. Çocuklar, yetişkinler ve yaşlılar için her yaşta uygulanabilen Tomatis metodu kişisel gelişimi arttırır ve karşılaşılan güçlüklerle bozuklukların büyük kısmıyla mücadeleye yardımcı olur. Tomatis metodu kurumumuzda uzmanlar tarafından uygulanmaktadır.
Hadi hadi. Çık bakalım masaya böyle hop. Alalım. Sıra onunla oynamana gerek yok. Hop, süper. Kocaman bir bak. Oo. Yine ne var orada?
Alala.
Evet. Harikasın. Emin misin?
Evet, koy bakalım. Aferin sana.
Emin misin? Bak. Aa, ben takıldım. Şimdi evet, evet, evet. Efendim. Harika.